Hello arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun zamandır istediğim stitch açacağız. Allah'ım şu an çok mutluyum. Çıkmasını istemediklerim. Umarım çıkmaz. Çok şanssız bir kızım. Allah'ım ne olursun onları bana çıkarma. Bir dakika. Bunu, bunu ve bunu kesinlikle istemiyorum. Bu, bu, bu ve bu. Özellikle de Secret. Yani ben Secret'ı çok istemiyorum aslında. En çok bunu istiyorum çantama takabilmek için. Bu çıkarsa çok mutlu olurum. Bismillah. İlk önce bant. Neyse kalsın. Yani kötü bir şey ya. Of. Açamadım. Şaka gibi. Patlatsam mı? Yok, patlamıyor. Yani mecburen bunu yırtmak zorunda kaldım. Patlatıyorum. Hissedemiyorum çünkü yani yok yani. Arkadaşlar orada garantiye de koyabilirim. Burada şey var, delikler var, delikler. Şaka. Aa, ya. Ben delikten gördüm ama ilk önce <gasps> dokusu çok güzel. <laughs> Allah'ım mükemmel bir şey bu. <gasps> Ama kirli. <laughs> Şu an çok mutluyum. Şunun güzelliğine bakın. Çok tatlı ve orijinal değil ama aşırı tatlı duruyor. Orijinal arkadaşlar, batıda bu orijinal herhalde 1200 falandı ama ben çarşıdan bunu 750 TL'ye aldım ve daha uygun ve daha ucuza aldım. Daha güzeli aldım. Ama yani benim istediklerimden çıktı. Ama yani ben bunu o kadar çok istemiyorum. En çok istediğim buydu benim. Buydu. Buydu veya Secret'tı. Ama Secret'ın çıkacağını asla bilmiyorum. Yani çıkmazdı zaten ama <sighs> çok tatlı. Ben aşırı sevdim. Elazığ'da bunu bulabildiğim için aşırı mutluyum.
Labubu'yu annem izin vermediği için, kötü şeyler olduğu için Stitch aldım. Bence gayet tatlı ve çıktı ve yumuşak. Bye. Ben aşırı beğendim. Siz de alabilirsiniz. Nereden aldığımın ismini bilmiyorum. Bugünlük bu kadardı. Bye.